Arkadaşlar, bu Antep fıstığın dikeli üç sene oldu maşallah. Önümüzdeki yıl belki çiçek açar meyve verir diye düşünüyorum. Yanına birkaç tane daha şuraya fidan dikeceğim, dört beş tane daha inşallah. Tozlaşması gerekiyormuş herhalde. Tek başına olduğundan tutmaz diyorlar bilenler. Ben pek anlamıyorum da. Bunun dikeli üç sene oldu maşallah. üç senede taze ışkın çıktı maşallah. Tam sulayamadım da iyi de oldu maşallah. üç tane diktim, ikisi kurudu. Bir tane kaldı inşallah, yanına dört beş fidan daha dikeceğim bunu. Tozlaşması gerekiyormuş herhalde. Zirai ilaç yok, kimyasal gübre yok. Tamamen doğal arkadaşlar. Taze ışkın çıkıyor maşallah, çok güzel. Sen sulandığında bu seneye bayağı büyür. Belki öbür sezon Nisan'da falan çiçek açar, fıstık verir belki. Yanına tozlaştırıcı dikersek. Tek başına belki tutmaz da. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, tamamen doğal arkadaşlar. Dibine yaş inek boku koyduydum maşallah. Bayağı faydası oldu. Taze ışkınlar çıkmaya başladı. İlaçsız, gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Şu domatesler de arkadaşlar. Gıcık domates diyorum ben. Yaklaşık on sene beri falan dikiyorum bunları. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz. Tamamen doğal ürün. Gıcık domates diyorum. Çeri domates büyüklüğünde oluyor bu. Bayağı güzel cinsi. Burada lahana dikeceğim, pırasa dikeceğim inşallah bu baraklara. Biberlerimiz var bak. Antep fıstığı maşallah, yağmur geliyor gerçi arkadaşlar. Ben neyse kaçayım. Hava buzlu. Yağmur dökülmeye başladı. Buralar hep lahana dikeceğim arkadaşlar inşallah ağaçların arasına. Kenarlar domates, orta lahana. İlaç da yok, gübre de yok. Maşallah su da yok su. Yağmur suyuna yetişiyor maşallah. Suladıkça yağmur yağıyor. Zeytinlerimiz falan, tüm ağaçları iyi arkadaşlar maşallah bu sene. Hava yağışlı gidiyor. Daha hiç sulanmadı. Narlarımız falan. Narlar bak. Diplerinin otunu da yolamadım bunların. Tutmaya başlamış maşallah narlar. Bunlar eşkin arkadaşlar. Tamamen doğal. G D olayı falan yok. Hicaz narı değil. Tamamen çocukken yediğimiz kırk elli yıllık ağaçlardan çoğalttım bunları. <coughs> Nar eşkisi süper oluyor bunların. <coughs> Tatlısı da var, eşkisi de var. Maşallah tutmuş narlar arkadaşlar. Hurmalarımız falan çok iyi.
Gerçi hurma da var şurada. Hurmayı da göstereyim. Antep fıstığının yanında. Hurmalarımız bunlar siyah hurma arkadaşlar. Adana'dan geldi bunun aşısı. Geçen sene bizim halaoğlu aşıladı bunları. Bunlar da beş yıllık ağaç. beş yılda maşallah ilk geçen sene Nisan ayında aşılandığını bak bu sene tuttu maşallah. Tamamen doğal. Şundan meyveye bakın arkadaşlar. Dalları da aşıyamaz sanki bunlar var ya. Antep fıstığına on beş yıla tutar diyorlar ama ben bu seneye tutacak gibi inşallah. Yanına bunun biraz daha fidan dikeyim de. İş daha iyi. Neyse yağmur geliyor arkadaşlar, kapatayım.